Galatasaray ünlü kaleci Bülent'i kaçırdı. Bülent transferden 3 milyon lira alacak.
Allah kahretsin! Koskoca Fenerbahçe kulübü olarak uyuduk.
Fakat başkan bey, size verdiğim transfer listesinin en başında Bülent vardı. Geri dörtlüleri zımba gibi. Orta sahaya iki Yugoslav getirdiler. İleri uçlarda gol atıyor. Kaleye de Bülent'i aldılar mı garanti şampiyon olurlar.
Bu işi ancak Kara Mithat halleder. Şimdi ona gidiyoruz.
Hadi bakalım, sıra sende Zeliha. Aferin sana, ne de olsa kardeşimsin.
Mithat abi! Mithat abi!
<laughs> Ha? Oo merhaba abicim. Ne o, bir emrin mi vardı?
Mahvolduk abicim, mahvolduk! Galatasaray Bülent'i kaçırdı.
He?
Bütün gazeteler yazıyor işte. Bülent, kardeşiniz Zeliha Hanım'ın sözlüsü olduğuna göre Galatasaraylıların bu davranışları bana göre abicim kulüpten çok siz sayın abimizin itibarını zedeler.
Manda!
Buyur ha.
Ulan manda oğlu manda! Natuk Bey'i duydunuz. O Bülent pezevengini iğne deliğinde olsa bulup buraya getireceksiniz.
Göreyim seni.
İcabında o biçim, o kadar.
Tamam ha. Yürüyün.
Ha abicim, biraz masraflı olacak bu iş. Sen avans olarak bir çek karala bakalım.
Ama abicim...
O kadar.
Ama daha geçen gün...
O kadar dedim.
Ne kadar?
500.000 kadar.
Bülent Bey, yeni kulübünüzden memnun musunuz?
Abilerim bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı kırmızı akar. Artık Galatasaray için çalışacağım. Kalbim Galatasaray için çarpıyor. Aldığım transfer ücretine gelince, belki çok görülebilir ama şunu söyleyeyim ki, bugün bir Mercedes fiyatına bile yetmeyebilir. Bize ne kaldı? İdareci abilerimden anlayış bekliyorum. Teşekkür ederim.
Hiç bozmadan yürü bakalım.
Bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Kalbim ölünceye kadar Fenerbahçe için çarpacaktır.
Ama 4 milyon transfer parası almışsınız.
Moralimi bozmayın. Ben bu transferi para için değil, Türk sporuna hizmet için yapıyorum. 4 milyon nedir ki? Bir Mercedes 2 milyon lira. İdareci abilerimden anlayış bekliyorum.
Başarılar dilerim.
Sağ ol. Cem hadi.
Biraz masraflı oldu bu iş abi. Sen bir 300 bin liralık çek karalı bakalım.
Aman abi nasıl yazarım?
O kadar.
4 milyonla transfer rekorunu kıran kaleci Bülent'le yaptığımız röportaj burada bitiyor.
Şimdi saz eserleri dinleyeceksiniz.
Seninki yine turnayı gözünden vurdu.
Eşyol eşek, 4 milyonu beğenmiyor. Ne farkı var benden? Üstelik ben ondan daha yakışıklıyım.
Ama oğlum o iyi kaleci.
Ne olacak? Ben de iyi karpuzcuyum. O top tutuyor, ben karpuz tutuyorum. Topla karpuzun ne farkı var? İkisi de yuvarlak. Değil mi lan?
O senden daha akıllı, daha meşhur, hem de zengin.
Boş ver. Benim de kalbim zengin.
Hadi oradan be! Daha 5-10 kuruşu bir araya getirip Ayşe'yi bile alamadım be!
Kim demiş? Bunlar dut yaprağı değil, mangır. Bununla yepyeni bir damatlık çektim mi, doğru Ayşe'nin kapısına. İsterse vermesin. <laughs>
Bırak tıraşı, mal geldi. Hadi gel de karpuzları boşaltalım. Hadi durma, yürü.
Gelin lan, uçan karpuzcu görsün gözleriniz. Hadi gelin bakayım.
Yaşa be, Şaban değil, Bülent mübarek be!
Bak bozma kafamı. Ben Bülent kadar çirkin miyim ulan?
Ayıp ettin abi.
Yapmayın ya, yapmayın.
Abi kötü bir şey söylemedik ki.
Bırakın da ekmek paramıza bakalım ya. Senin işin yok mu? Hadi çekil.
Yaşa Bülent, yaşa!
Kızıyor be, Bülent demeyin şuna.
Benzemesine benziyor ama aralarındaki farkı bir ben bilirim.
Annem uzun etmesin, gelsin istesin babandan dedi.
Allah, ben gidiyorum.
Dur gitme, babam evde yok şimdi.
Size gitmiyorum ki. Önce gidip kendime yeni bir takım elbise çekeceğim.
Yeni takım mı? Kim bilir ne yakışıklı olursun, tıpkı Bülent gibi.
Ne Bülent'i be? Sıçmayın Bülent'in ağzına, az siktirsin.
Aa, ne kızıyorsun be? Sen Bülent'ten daha yakışıklısın.
Tabii, herkesten daha yakışıklıyım.
Canım.
Bülent abi, Bülent abi bir resim ver abi be.
Ne resmi oğlum ya?
Bülent abi bir resmini rica ediyoruz abi, ne olur kırma bizi. Hadi abi.
Resim yok. Ne Bülent'i ya?
Bir imzalı resim ver abi.
Ben Bülent falan değilim oğlum.
Senin hayranınız abicim, kırma bizi ne olur.
Ya Allah Allah.
Hadi Bülent abi. Aslan abi. Bir resmini ver abi.
Ya bırakın peşimi oğlum.
Kırma bizi abi ya.
Bülent abi. Bülent abi, ben
Hastaysan aspirin al lan.
Gözünü seveyim abi.
Hadi abi, kırma bizi ne olur abi.
Ya bırakın.
Abi senin hiçbir maçını kaçırmadım abi.
İşiniz yok mu oğlum?
Hadi abi, bir resim ver ya.
Bak döveceğim ha.
Abi hayranım abi. Ver abi ya.
Bırakın peşimi ya.
Abi ya. Kaçma abi. Abi ne olur abi. Dur Bülent abi.
Ne Bülent ulan?
Hatıra bir şey ver abi be.
Ver abi bir resim.
Ya bırak. Hadi bıraksana ulan. Ana, adam öldürüyorlar. Ulan bırakın, yeni aldım elbiseleri. Ya bırakın. Oğlum nerede ulan? Ya bırak. Çekme ulan. Çekme. Ne zaman geldin abi?
Müjdemi isterim.
Oldu mu, oldu mu?
New York'ta Kozmos'un başkanı Ahmet Ertegün'le konuştum. Amcamın arkadaşıdır. Yasin'den sonra Türkiye'den bir kaleci daha transfer etmek istiyorlar. Ben de seni söyledim.
Sonra?
Bu işi olmuş bil. En az 500 bin dolar transfer alacağız.
500 bin dolara, bizim paramızla 6 milyon 250 bin lira eder.
Hı hı.
Allah yaşadık.
Bizim %10 komisyonu unutma.
Sen bu işi yap, %15 vereceğim. Helal olsun sana.
Sağ ol.
Kızı istemeye geliyor bugün.
50 bini koysun cebine gelsin.
Yo bey, ana hakkı olarak düğün isterim. 25 bin başlık parası, 25 bin de düğün masrafı.
Ucuza gidiyor hanım.
Bu devirde koca nerede? İyidir, iyi, iyi.
İyi diyorsan öyle olsun.
Allah kahretsin!
Hani yeni takım elbiselerinle gelecektin?
Takımları parçaladılar.
Kim parçaladı?
Kızlar, karılar.
Ne? Kızlar ha, karılar ha, çabuk defol buradan!
Şşt, dur kız, bana bak! Şşt!
Defol dedim!
Bak anlatayım. Takımları çekince Bülent sanıp üzerime saldırdılar. Takım kapanın elinde kaldı, bende de şu kadar bir şey kaldı.
Ayşe kız! Kiminle konuşuyorsun orada?
Şaban Bey geldi anne, babamla konuşmak istiyor.
Bekir efendi içeride, seni bekliyor.
Beni yalnız bırakma Ayşe.
Aa, hiç olur mu öyle şey?
Niye?
Ne yapabilirim ben?
Ay ne pısırık şey bu böyle!
Her gün kız isteyenlerden değiliz anne. Ayıp değil ya, usulünü bilmiyoruz.
Hadi hadi, gel içeri.
Hadi yürü, hadi.
Beni yalnız bırakma ha.
Tamam, tamam, yürü, yürü.
Sen de geliyor musun?
Zaman da 25.000 para mı oğlum? Düşün, etin kilosu kaça?
Kasaba mı geldik amca?
Hanım, sen söyle de anlasın.
Sen dururken bana laf mı düşer bey? Ana hakkı olarak mutlaka Fatih Şenyuva düğün salonunda telli duvaklı, davullu zurnalı düğün isterim.
Emel Sayın'la Bülent Ersoy'u da getireyim mi?
Sen işin alayındasın oğlum. Şanlı şöhretli düğün yapmadıkça kız 50 yaşına gelse de vermem.
50 yaşındaki kızı ne yapayım ya?
Bana bak oğlum, git yap hesabını, parayı denkleştir, düğün salonunu kirala, hediyelerini al, sonra gel be bana! Öf be!
Ulan ne pahalı karısın sen de be!
Maç başladı sayın seyirciler.
25.000 başlık, 10.000 düğün salonu, 7.500 davetiye, 5.000 hediye, 5.100 görümlüğü, nikah masrafı 52.500.
Galatasaray atakta. Top Yaşareviç'te. Onun pası Öner'de. Öner açıktan kayıyor. Güzel bir orta. Gökmen'de. Gökmen bir vücut çalımı yaptı. Fakat düşürdüler.
Vay be!
Evet. Hakem penaltı gösteriyor.
1500 lira bahşiş, 1000 lira taksi, 55.000.
Penaltı.
Vay be!
Şut! Şahane bir...
Başlarım şimdi Bülent'inizden ha!
Hakem saymıyor. Bülent erken çıktı gerekçesiyle saymıyor hakem.
Ne küfür ediyorsun be? Bak analar neler doğuruyormuş.
Galatasaraylar itiraz ediyor. Penaltı atışı tekrarlanacak.
Bizi babalar mı doğurdu?
Tekrarlanıyor. Evet.
75.000, ne 75.000'i?
Yeniden Fatih yerinde tekrar atışı tekrarlanıyor.
55.000. Hay Bülent gibi ağzına sıçayım.
Şut!
Ne yapacağız peki?
Almanya'ya gideceğim.
Almanya'ya mı? Çalışma iznin var mı?
Kaçak gideceğim. Herkes izinle mi gidiyor?
Yakalanırsan?
Onlar yakalayana kadar ben parayı iyi ederim evelallah.
Ya sana bir kötülük ederlerse?
Ne yapalım? Senin uğruna ölürüm. Mezarımı taştan oyarsın, içine karpuz koyarsın.
Alay etme Şaban, ölümün şakası olmaz.
<laughs> Gayet ciddiyim.
<laughs>
Görüşebilir miyiz?
Bir dakika şekerim, çok önemli bir mesele var da. Hemen dönerim.
Her şey tamam. Uçak saat 7.30'da kalkıyor. Doğru New York'a. Pasaportlar hazır. Dövizi de aldım.
Yaşa sen bir tanesi. Aman şüphelenmesin. Kara Mithat ikimizi de kalbura çevirir. Sabah havaalanındayım, tamam mı?
Neymiş o kadar önemli mesele, ha?
Özel bir mesele var da.
Bana bak, gene beni atlatmayacaksın değil mi? Buradan çıkınca seni çatıdan odama alacağım. Sonra da sabaha kadar. <laughs>
Ya vazgeç bu sevdadan.
Deli misin be oğlum? O saat yakalanırsın.
Hapse atarlar be.
Perişan olursun ulan, ölürsün. Sana kız mı yok, Ayşe olmasa Fatma olur.
Tabii ya, elini sallasan ellisi.
Ha, değil mi ya?
Sevgili arkadaşlar, ölüm aşktan üstündür. Hayır, yanlış yani. Aşk ölümden üstündür. Gideceğim. Ölmek var, dönmek yok. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Şaban.
Helal olsun kardeşim. İyi yolculuklar.
Helal olsun Şaban.
Helal olsun.
Dikkat dikkat! New York yolcuları için son çağrı. Pan Amerikan Hava Yolları'nın 1345...
Ben ölüyorum galiba.
Geber inşallah. Ne vardı gidecek o şımarık kıza?
Günahıma girme abi.
Ha.
Kız bildiğin gibi değil, ah! Of!
Bu New York
Aman.
Hadi yürü, yürü.
yolcuları için son çağrıdır. Teşekkür ederiz.
Saat 11 oldu, Bülent hala ortalıkta yok. Dün gece de kamptan kaçtı.
Ah, mahvolduk. Bu haftaki maçı kaybedersek ne yaparız?
Ya.
Nereye gider bu it? Apartman kapısı duvarmış. Telefon da cevap vermiyor.
Kim bilir hangi karının koynundadır
Sus be! Manda!
Buyur ağa.
Çocukları topla, etrafı tarayın. Akşam 5'e kadar bulunacak bu it, o kadar!
Baş üstüne.
Dolapları boşaltmış, elbiseleri de almış.
Besbelli kaçmış bu abi.
Her yeri aramak lazım. Aramadığımız yer kalmadı. Bülent geldi mi buraya?
Dün gece buradaydı. Amerika'ya gidiyormuş galiba. Uçak lafı ediyorlardı.
Uçak mı?
Evet.
Bana mektup yaz, her gün yaz.
Alman postasını mı zengin edeceğiz?
Ya orada bir Alman kızına tutulursa? Sarı saçlı koca memeli kızlar, çok güzelmiş onlar.
Vay!
Domuz! Daha şimdiden ağzının suyu aktı.
Açlıktan kız! <laughs> Hadi sen git, seni merak ederler.
Çabuk dön, beni unutma.
Döneceğim, döneceğim, merak etme.
O ne be? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsunuz lan?
Konuşma! Bin arabaya hadi!
Bülent! Ne Bülent ulan? Bırak, oh! Gelmeyin lan, fena yaparım. Bir tek elbisem kaldı, topu topu onu da parçalatmam.
Yemem ulan o numaraları!
Ben de yemem. Yeter be! Bülent diye her önüne gelen beni soyuyor. Eşol eşek!
Gel buraya!
Bırakın lan!
Hadi! Sokun arabaya!
Bırakın bak!
Kaldır onu!
Üçünüzü birden döverim ha! Bırak!
Konuşma!
Kel bıraksana lan!
Aç kapıyı aç!
Bak! Ulan döveceğim!
Hadi bak!
Bana bak, teker teker gelin!
Sok sok! İyi kafanı! Sok şimdi! Ha!
Bak öbür kapıdan kaçıyor!
Bak! Gene çıktı oradan be! Gir içeri
Durun lan!
Buyurun abi, ben yakayım.
Bırakın beni! Bırakın lan! Bak, döveceğim, bırak dedim sana!
Ne oluyor orada be, bu ne gürültü?
Bırak lan!
Kıyafet değiştirmiş abi, uçağa binerken enseledik.
Ulan kansız, ulan namussuz, ulan ben senin gibi Bülent'in dinini, imanını...
Abicim yapmayın, yapmayın abi, kendinize gelin, rica ederim ya.
Bana Bülent deme, karışmam sonra ha! Ben Şaban'ım, İnek Şaban!
Ne? Bir de benimle dalga geçiyor!
Natuk abi yardım etsene abicim ya.
Ulan ben seni öldürmeyeyim de kimi öldüreyim?
Sen kimi öldürüyorsun be? Bülent diye hakaret ediyorsunuz, o da yetmezmiş gibi Almanya'ya giderken yolumdan çeviriyorsunuz.
Haram olsun aldığın milyonlar!
Natuk abicim yapma abi!
Biz ne enayilik sana 4,5 milyon saydık!
Abi! Yapma!
Allah versin amca, var ki saydın. Ya ben ne yapayım? 55 bin lira için gurbet yollara düştüm.
Şuna bak, 55 bine tenezzül ediyor! Ne yapacaksın bu kadar parayı?
Üstünüze afiyet, bir kız meselesi var. Evleneceğim de.
Ne? Ulan evleneceğin kız burada ya, hıyar oğlu hıyar!
Hayret, hiç benzemiyor.
Kime?
Ayşe'ye.
Ne?
Ne?
Ayşe mi? Şimdi gösteririm ben sana!
Karıya bak, azdı.
Ay!
Ver o silahı, ver bana!
Ben öldüreceğim!
Ulan!
Ulan önüne gelen bizi öldürüyor be!
Ah ulan ah, sen benim kız kardeşimin sözlüsü olmasan çıtır çıtır yerim ulan seni!
Ne yiyorsun be? Çekirdek miyim ben? Çıtır çıtır yiyecekmiş.
Bak hala konuşuyor it oğlu it!
Sakin olun, sakin olun, sakin olun Mithat Bey.
Yapmayın ya!
Mesele kalmadı artık. Biz alıp götürelim onu en iyisi.
Nereye?
Nereye olacak, kampa?
Ne kampı amca? İzci miyim ben?
Yürü Allah'ın cezası, yürü bakayım, yürü hadi yürü.
Bak amcacığım, sen iyi bir adama benziyorsun.
İyiyim.
Bunların hepsi manyak. Ben Bülent falan değilim. Şaban'ım ben, Şaban.
Evladım, sen Şaban değilsin, Bülent'sin sen, Bülent, o kadar.
Amcacığım ben Şaban'ım.
Yavrum, sen Bülent'sin, yapma.
Bu da manyak.
Ben Şaban'ım, Şaban! Efendim, bak ne güzel oluyor. Şaban, ben Şaban'ım.
Ha?
Şaban, Şaban, Şaban!
Ah, şok geçiriyor zavallı!
Ya gördün mü ne güzel oluyor
Mithat Bey bir dakika.
Evet.
Şaban!
Son maçta beynine tekme yemişti.
Efendim, biri beni çağırıyor.
Beyni sarsıldı mutlaka.
Ya.
Şaban!
Hı hı.
Hemen bir doktor çağırmalıyız.
Geliyorum.
Zeliha Hanım haklı, hemen bir doktor çağırtalım.
Şaban!
Ya
Ben
Vay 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 vay
iyi olur.
Şaban'ım.
vay vay.
Mutlaka Şaban'ım.
Tamam, Şabansın oğlum, Şabansın.
Şaban! Ben Şaban'ım.
Manda!
Buyur abi.
Derhal bana bir kafatası profesörü bul getir, ordinaryus olsun, o kadar.
Şaban!
Hadi!
Şaban! Ben Şaban'ım. Şaban!
Şabansın, gel öpeyim.
Şaban!
Şabansın Şaban!
Bak bu da
Şabansın.
Şabansın, Şabansın,
kabul etti.
Evladım
Şaban!
Şaban, tosunum
Ya!
Şabansın ya.
benim.
Of! Ama ha, orayı ha. Ölüyorum galiba.
Doktor geldi abi.
Ha. Eşol eşek!
Sakin ol bakayım. Sakin ol dedim. Sakin ol evladım. Evet.
Oh! Ne vuruyorsun lan?
Dur.
Kafa bu, Diyarbakır karpuzu mu eşol eşek?
Evladım, ben muayene ediyorum.
He? Ne muayenesi ulan?
Dur, yapma, yapma!
Kırayım mı kafanı?
Bak, dinle beni!
Yat ulan yere! Ha?
Yapma!
Öldüreceğim ulan seni, öldüreceğim! Boğayım mı lan? Ne imdadı? Ne imdadı? İmdat nereden? Bırakın lan beni! Bırakın! Profesörü öldüreceğim!
Hasta hasta değil bu! Domuz gibi! Numara yapıyor!
Domuz ulan! Gibi! Ulan ben seni gebertmeyeyim de kimi geberteyim? Alın götürün bunu odasına kilitleyin! Kapısında nöbet tutacaksınız! Dışarıdan içeri, içeriden dışarı sinek uçmayacak, o kadar!
Ama ya inek uçarsa?
Götürün dedim ulan!
Hay Allah, hay Allah!
Sinirlenmeseniz yoksa siz hasta olacaksınız yani.
Kampa götürsek ha?
Götüremezsiniz, o kadar! Maça da, antrenmana da buradan adamlarım götürüp getirecekler, o kadar! Ne de olsa kız kardeşimin sözlüsü, o kadar!
Hadi arkadaşlar biz gidelim.
Ne yapalım ha?
Sana gelince... Evde kaç göç isterim, o kadar!
Tamam.